Alışveriş merkezine girmek için çantasını X-ray cihazına bıraktı ve karşı tarafa geçti. Ama arkasındaki iki kadın çantanın geçmesine izin vermedi.
Alışveriş merkezlerinin girişinde birçok kadın benim yaptığımı yapıyor. Çantasını X-ray cihazına bırakıyor ve sonra arkasına bile bakmadan içeriye yöneliyor.
Çantanın sahibi arkasını döner dönmez işte böyle eller cihazın içine uzanıyor. Olaydan habersiz kadınlar da X-ray'in ön tarafında çantalarını bekliyor.
Ama çantalar bir türlü gelmiyor. Çünkü kadınlar çantalarını X-ray'e bırakıp içeriye doğru yöneldiğinde hırsızlar iş başına geçiyor.
Akıllara durgunluk veren bu yeni hırsızlık yöntemi geçtiğimiz günlerde Kağıthane'de bir alışveriş merkezinde işte böyle yakalandı güvenlik kameralarına. Bu kadın çantasını X-ray cihazına bıraktı ve direkt olarak içeri yöneldi. Arkasındaki iki hırsızsa X-ray'in içinden çantayı alıp hızla oradan uzaklaştı. Kısa bir bekleyişin ardından çantasının bir türlü gelmediğini anlayan kadın hızla dışarı doğru koştu. Hırsızlar taksiye binmek üzereyken yakaladı. Neyse ki civarda güven timleri de vardı. Genç kadın çantasına kavuştu. Hırsızlarsa gözaltına alındı ve bu görüntüyle yeni bir hırsızlık yöntemi daha ortaya çıktı.